كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Hocam bir de biz Ramazan ayının içerisindeyiz şu an. Ramazan ayını nasıl değerlendirmeliyiz?
Ramazan ayını nasıl değerlendirmeliyiz? Estaizu billah, bismillah. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an. Şehru Ramazanellezî. O Ramazan öyle bir aydır ki unzile fîhil Kur'an. Kur'an o ayda inmiştir. Kur'an Ramazan ayında inmiştir. Ramazan ayında yapılacak en faziletli amellerin başında gelen Kur'an-ı Kerim'i okumaktır. Ben Kur'an bilmiyorum diyen adam acilen, acil bir şekilde Kur'an öğrenmesi lazım. Şimdi Müslüman olarak şunu bir düşünmek lazım. Kur'an nedir? Allah Celle Celaluhu'nun kelamıdır. Şu Kur'an'ın içinde Allah Celle Celaluhu bizden neyi nasıl yapmamızı istiyor? Evet. Kur'an sadece okumak için inmemiştir. Kur'an sadece okumak için gelmemiştir. Okuyacağız, anlayacağız, amel edeceğiz. Biz Kur'an'ı boş boş okursak, ya kardeşim adam gidiyor, açıyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin ve Kur'an-ı Hakim inne leke lemine ala sıratın müstakim. Yarım yamalak okuyamıyor da. Okuyamıyor da. Bu ne yaptı? Yasin okudum. Anlamını biliyor musun? Allah Celle Celaluhu Yasin suresinde bize ne demek istiyor biliyor musun? Bilmiyorum. Hiçbir anlamı yok ki. Hiç anlamı yok. İşte Ramazan'da bunu aşmamız lazım. Ramazan'da yapılacak. Ya Ramazan'da kalkıp yapılacak faziletli ameller arasında ben oruç tutun diyemem tabii. Ramazan'da mecbur oruç tutacaksın. Mecbur. Ama işte şu anda günümüz sokaklarına baktığın zaman sokaklarda Ramazan'ın eseri yok. Şu anda sokaklarda Ramazan adına hiçbir şey kalmamış. Eski Ramazanlar, hani çok güzel bir söz var ya, bayılıyorum bu söze. Nerede o eski Ramazanlar? Özellikle son 2 senedir bu korona zaten başımıza peyda olduğundan beri nerede o eski Ramazanlar sözü gerçekten yerini buldu. Ramazan'da ne yapacağız? Orucu zaten kesin tutacağız. Onu zaten konu dışı tutuyorum çünkü mecburuz. Ramazan'da Kur'an'a sarılmak lazım. Ramazan'da hiçbir şey bilmiyorsan Elif, B, T, S, Cim, H, H, Dal, Zel bunları ezberlemek lazım. Elif, Ba'yı bile bilmiyor adam. Ya onu da mı yapıyorsun? Yapamıyor musun? Kardeşim sure talimi yap. Sure talimi yap. Allah rızası için. Bari diyorsun ki bir namaz kılıyorum. Bak adam diyor bir namazım var diyor. Ya işte bari o namazı düzgün yap. Ya namaz kılıyorsun. Duruyorsun Allahu Ekber. Sübhaneke Allahümme.
Ya Sübhaneke Allahümme diye bir şey yok. Sübhaneke Allahümme. Hatta sübü, sübü, dudak dışarı çıkacak. Sübü, Sübhaneke diye bir şey yok. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebâreke esmuk ve teâlâ cedduk ve lâ ilâhe gayruk. Ha, en basiti. Ondan sonra Fatiha. Fatiha suresini bilmiyor. Okuyamıyor. İşte biz diyoruz ki tamam, Ramazan ayında ne yapacağız? Oruç tutacağız, eyvallah. Ya Kur'an okuyamıyorum, beceremiyorum, aklıma gelmiyor, tamam. Ya bari namaz kılıyorsun, namaz surelerine biraz çalış. Namaz sureleri üzerine biraz talim yap. Namaz surelerinde zayıfız. Biz burada çoğu zaman çoğu kardeşlerle sure talim yapıyoruz. Yani Elem Tere'den aşağı 10'da 10 diye geçer o. Hani 10 sure 10'da 10 yapan çıkmıyor. 10'da 9, 10'da 8 takılıyor. Ya hocam ben bu sure var, ben onda takılıyorum. Ben diyor hiçbir namazda okumuyorum. Oldu mu? Olmadı. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil li ilafi Kureyş ilafi rihlete şitâi ve sayf erâeytellezî yukezzibu biddin inna a'taynâkel kevser ila ahiril ayet. Çalışma var mı? Yok. Ama aynı adam Ramazan boyunca elinden telefon düşürmüyor. Ne yapalım? Zaman geçirmek için Instagram'dayız, işte Twitter'dayız. Bilmem yeni bir tane oyun indirdim, akşama kadar oynuyorum. Ya Ramazan böyle mi değerlenir? Ramazan uykusuzluk ayıdır. Ramazan açlık ayıdır. Ramazan ibadet ayıdır. Ramazan şu demek değildir. Ben orucumu tuttum, tamam, teravih kıldık, yat aşağı. Hayır. Geceyi de değerlendireceksin. Ramazan kendilerinden böyle feragat etme ayıdır. Uyumayacaksın, yemeyeceksin, içmeyeceksin ki Allah Celle Celaluhu sendeki o samimiyeti görecek. O bir ay boyunca yaptığın şeyleri sana 11 aya yayacak Allah Celle Celaluhu. İşte bak. Hani adam diyor, görüyorsun Ramazan bitiyor, bayramın ilk günü adam ilk gün rakı içiyor. Rakı içiyor. İşte bu adamın Ramazan'dan ne hayrı gelir? Gelmez. Sen ne yapacaksın? Ramazan'ı öyle bir değerlendireceksin ki Allah Celle Celaluhu sendeki o samimiyeti görecek. O samimiyetle senin o Allah Celle Celaluhu'nun dini için, o ameller için, o oruç, zekat, her ne gerekiyorsa yaptığın şeyleri Allah Celle Celaluhu sendeki samimiyeti görürse diyecek bu kulum bu ayı değerlendirdi. Ben de buna hidayet nasip ediyorum. Aynı bu ahvali ona 11 ay boyunca, diğer kalan 11 ay boyunca bu ahvalle ahvallenmesini ona ben sağlayacağım. Namazını vaktinde kıldıracağım. Namazı vaktinde kıldıran Allah Celle Celaluhu'dur. Sen samimi olursan Allah Celle Celaluhu diyecek ki bu kulum her ezan okunduğunda abdestini aldı, direkt karşıma geldi, namaz kıldı. He.
Allah Celle Celaluhu adama vaktinde nasıl namaz kılır biliyor musun? Onun önüne çıkacak her engeli bertaraf eder. Şeytan gelecek. Ya bir 5 dakika sonra kıl. Allah Celle Celaluhu şeytanı duman eder. Duman eder. Çekil aradan. Kulum bana geliyor. Ramazan nasıl değerlenir biliyor musun kıymetli kardeşim? Ramazan'da insanlara karşı muamelen, muaşeratın değişecek. Akraba ziyareti yapacaksın. He, yasak var. Ne yapacaksın? Telefon açacaksın. Kardeşim kapı kapı gezemiyor musun? Telefon açacaksın. Mesela yardım edeceksin. Hayır kurumları var. Hemen IBAN'la hesapla bir SMS'le. Ya iftar yazıyorsun. Mesela diyorum. İftar yaz bilmem kaça yolla 10 lira ver diyor. E bunu yapamaz mısın? E bunu yaparsın. Ramazan'ı insanlara sevdireceksin. Bak böyle bir ay var. Bu ayı sevin. Bu ayda Allah Celle Celaluhu'ya kulluk edin. Kulluk edin ki Allah Celle Celaluhu sizdeki bu samimiyeti görerek Ramazan'ı Ramazan yapsın. Bayramımız bayram olsun. Ne diyoruz? Nerede eski Ramazanlar? Nerede o eski bayramlar? Demiyor muyuz? Diyoruz. Ortada ne Ramazan kaldı ne bayram kaldı. Bak geçen sene Ramazan bayramında annemizin babamızın elini öpemedik. Akraba ziyareti yapamadık. Çoluk çocuk kapı kapı gezer, şeker toplar, harçlık toplardı. Ne oldu? Olmadı çünkü hak etmedik. Bu Ramazan'da aynı şey, eğer bayramda aynı şey olacaksa ki olacak, Allah Celle Celaluhu ne diyor? Siz yine bu bayramı hak etmediniz. Evet. Hükümeti yasağı koyan hükümet. Ama işte ona onu yaptıran Allah Celle Celaluhu. Yaptıran Allah. Tabii ki de kimse burada, tabii ki de ben hükümet suçsuz bilmem ne diye orayı siyasi boyutuna çevirmek istemiyorum. Ama kuruyan bir yaprak dalından Allah Celle Celaluhu'nun izni olmadan düşmüyorsa, ki düşmez, işte bu yasakları koyduran da Allah Celle Celaluhu'dur. Ya herkese bir evine kapansın, bir tövbe etsin, bir namaz kılsın, bir zikir yapsın, bir amel etsin, bir ibadet etsin ya. Herkes bir kendine gelsin. Herkes kendine gelsin ki bu işler düzene girsin. Ramazan'ı güzel değerlendirmek isteyen kardeşim ne yapacak? Allah'a dönecek. Müslüman olduğunu hatırlayacak, kulluk edecek, kıllık etmeyecek. İnşallah anlatabildik.
İnşallah hocam.